Evet, şu anda Tufanbeyli'ye doğru gidiyoruz. Kozan civarlarındayız. Devam edelim. Hadi biraz yolu izleyelim.
Evet, şu anda Feke'ye geldik. Oldukça güzel bir yer. Yeşilliği bol. İlk defa geliyorum hayatımda. Çok hoşuma gitti. Yani beklediğimden daha güzel bir yermiş. Hadi yolculuğumuza devam edelim artık.
Burası neymiş? Okullar falan var. Gayet güzel bir yer ya. Gerçekten de ben bu kadar tahmin etmemiştim. Bir okul daha mı var? Belediye mi okul tam göremedim ama. Aman dayı çıkma. İnsanların tepkisi çok farklı oluyor. Herkes böyle yabancı olduğunuzu fark ediyor. Evet, yolculuğumuza devam ediyoruz. Yol çalışması varmış. Yolları çok güzel, virajlı. Aslında burada bir enduro motosiklet lazımdı ama neyse, bir dahaki sefere. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.